İyi akşamlar dostlar. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş. Arkadaşlar baktığımız zaman bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin'in yerine bana üzüntünün resmini çizebilir misin Abidin diye bir tablo karşımızda. Habere şimdi bakacağız. Grafikle beraber değerlendireceğiz. yirmi bir Ekim iki bin yirmi beşte arkadaşlar gördüğümüz gibi saat kaçta geldi? on arkadaşlar on altı kırk yedide geldi kamu aydınlatma platformuna. Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu diye. Haber ne diyor hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm. Bakın daha önce burada borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla yazıyordu. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın burada en dikkat çekici Hakan Altınay. Bakın soy isme dikkat edin, Altınay. Ha, kimin hissesini satmak için başvuru bulmuş? Altınay Savunma Teknoloji A Ş'nin yedi nokta sıfır üç yedi milyon otuz beş bin adet hissesini satmak için arkadaşlar başvuruda bulunmuş gözüküyor. Peki haber kaçta geldiydi? Hemen tekrar bakalım. on altı otuz beş miydi arkadaşlar? on altı kırk yedide geldiydi haber. Bakın olay şu arkadaşlar. Şu anda burası haberin geldiği arkadaşlar çubuk. İşte bu çubukta toplamda bir anda altı yüz altı bin lot adet buradan satılmış arkadaşlar. Bu aldan altı yüz otuz sekiz bin. Hemen bu haberde, haberle beraber bir nokta iki milyon adetlik arkadaşlar bir hisse satışı söz konusu. Tabi satan az önceki Hakan Altınay değil. Bunlar arkadaşlar tedirgin olup satan kişiler diye düşünebilirsiniz. Hisse bir anda yüzde üç, yüzde dört civarında aşağı doğru hızlı bir şekilde indi. Bakalım altmış üç yetmiş sekizden arkadaşlar altmış iki sıfır sekize yaklaşık yüzde üç civarında hızlı bir geri çekilme yaşadı. Hayırlısı olsun, inşallah toparlar arkadaşlar ama dediğim gibi yedi milyon adet günlük lotu kaçmış ortalama, hemen onu da bakmaya çalışıyorum. Yaklaşık bir buçuk günlük işlem hacmine tekabül ediyor arkadaşlar Altınay'ın. İnşallah hızlı bir şekilde toparlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.